Evet, siyasete ara verecektik fakat veremedik. Çünkü konuşmamız gereken çok önemli bir gelişme daha oldu. Şu anda özellikle doğu bölgelerinde inanılmaz bir şekilde yürüyüşler ve protestolar başladı. Hatta polisle çatışmaya bile girildi. İnsanlar gerçekten öfkeden kudurmuş durumda. Hatta P K K'nın insanlara sokağa inin çağrısı yaptığı da söyleniyor ki bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Sadece buna benzer birkaç tane haber gördüm diyebilirim. Peki konu nedir? Özellikle bu bölgelerde niye bu kadar çok karışıklık oldu? Gelin sizlere kısa bir özet geçeyim. Ancak özet geçmeden önce sizlere ufak bir örnek vermem gerekiyor ki videonun ilerleyen dakikalarında bu örneğe ihtiyacımız olacak. Diyelim ki devletin ihmalkarlığı ve güvenlik önlemi almayışı sonucunda bir bölgemizde terör saldırısı oldu ve bundan dolayı vatandaşlarımız zarar gördü. Bu durumda bizim halk olarak eleştirmemiz gereken kişi teröristler mi yoksa devlet mi? Büyük ihtimalle aranızdan bazılarınız cevabı yanlış verdi. Çünkü cevap burada devlet olacaktı. Çünkü terörist dediğiniz zaten adı üstünde teröristtir. Bu insanlarla pazarlık olmaz. Bu insanların icabına bakarsın, ortada ne terör kalır ne terörist. Yani bazı insanlar bizlerden şunu bekliyor. Evet arkadaşlar, teröristler çok kötüdür, teröristler keşke olmasa falan. Hayır kardeşim, biz bugün bunu konuşmayacağız. Çünkü bizim eleştirebileceğimiz şey burada devletin ihmali. Devlet neden güvenlik önlemi almadı ve eğer ki bunu düzgün bir şekilde yapabilirsek işte o zaman terörün önüne geçmiş oluruz. Bilmem anlatabildim mi? Konumuza gelecek olursak biliyorsunuz ki artık seçim bitmiş oldu. Ve haritaya bakacak olursak eğer Van tüm ilçeleriyle beraber DEM Parti'nin yani diğer adıyla H D P'nin olmuş oldu. yüzde elli beş nokta kırk sekiz oyla Abdullah Zeydan AK Partili rakibine karşı kazandı. Ancak Abdullah Zeydan elbette masum bir insan değildi. Bu adamın yıllar önce yapmış olduğu şöyle bir konuşması var.
P K K'nın öyle bir gücü var ki P K K sizi tükürüğüyle boğar, tükürüğüyle.
Yani anlayacağınız bu adam öyle terör sempatizanı falan da değil. Dümdüz terörist. Ve bu aslında büyük bir suç. Ancak yüce devletimiz bu adama sadece sekiz yıllık bir cezayı reva görüyor. Ve bu adam içeride sadece yedi yıl yatıp ardından çıkıyor. Daha sonrasında ise ne oluyor biliyor musunuz? Bu adam mahkemeye başvurarak seçme ve seçilme hakkını tekrardan geri kazanıyor. Bir P K K'lıya verilen cezanın bu kadar düşük olmasının saçmalığını geçtim. Bu adam bir de ihanet ettiği Türkiye topraklarında seçme ve seçilme hakkını geri kazanıyor. İşin absürtlüğü elbette burada da bitmiyor. Bir sene boyunca hiçbir savcı, hiçbir hakim buna itiraz etmiyor. Ve bu adam DEM Parti ile birlikte seçime katılıyor. Van'ı yüzde elli beşlik bir oranla kazanıyor. Ve seçim bittikten birkaç saat sonra bu adamın seçme ve seçilme hakkına itiraz ediliyor. Bu itiraz mahkemece onaylanıyor ve bu yüzden de Van AK Parti'ye veriliyor. AK Parti'nin Van'da aldığı oy yüzde yirmi beşti. Bunu süper bir şey olarak görebilirsiniz. Doğru bir hamleymiş gibi görebilirsiniz. Çünkü devlet sizin böyle görmenizi istiyor. Aslına bakarsanız yanlış bir hamleymiş gibi de durmuyor. Bir teröristin seçme ve seçilme hakkı olmamalı zaten. Yani bu adamın hapiste olması lazım. Ancak sadede gelecek olursak da bu adamı hapisten çıkaran da seçme ve seçilme hakkını veren de devlet. Yani tüm bunlara göz yuman, bu adamın bu kadar propaganda yapmasını destekleyen kişi de maalesef ki devlet oluyor. Ve şimdi Van ili AK Parti'ye geçtiği için de bu adam öyle önünü alamayacağınız bir destekle karşılandı. Şu anda özellikle doğu bölgelerinde bu adamı sevmeyen insanlar bile bir anda bu adama sempati beslemeye başladı. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz her zaman mağdur gözükenler haklıdır. Ve bu adam şu anda bu insanların gözünde haklı gibi duruyor. Ancak ne bu adam haklı ne de devlet haklı. Benim burada eleştirdiğim nokta da bu zaten. Ulan bu adam madem terörist ki terörist zaten, sen bu adama tekrardan niye seçme ve seçilme hakkı veriyorsun? DEM Parti'ye gelecek olursak da DEM Parti zaten bunu büyük ihtimalle bilerek yaptı. DEM Parti de bu şeylerin yaşanacağını büyük ihtimalle biliyordu. Ancak bile bile bu adamı aday yaptılar ki mağdur gözükmek için. Bakın dostlar, yorumlara sakın ama sakın saçma salak bir şekilde ya sen bu adamı mı savunuyorsun, şöyle mi yapıyorsun, böyle mi yapıyorsun yazmayın. Ben bu adamdan ölesiye nefret ediyorum. Ama devletin de burada bir ihmali söz konusu. Bu adamın zaten böyle bir hakkı olmaması gerekiyordu çünkü. Eğer devlet bu adama bu hakkı tanımış olmasaydı eğer biz bugün bunları konuşmuyor olurduk. Ve AK Parti bugün hukuksuz bir şekilde Van'ı almamış olurdu. Evet, AK Parti düpedüz Van'ı hukuksuz bir şekilde almış oldu. Çünkü dediğim gibi böyle bir adamın zaten seçilme hakkı olmaması gerekiyordu. Bu adam yerine de başka bir adam aday olsaydı eğer ki o kazanacaktı muhtemelen. Burada benim düşünceme göre yapılması gereken şey basit. Bu adamın adaylığı düşürülsün, başka birisi aday olsun ve tekrar seçim olsun. Ama burayı hiç seçim olmadan dümdüz AK Parti'ye vermenin de bir manası yok. Her ne olursa olsun buna oradaki insanların karar vermesi gerekiyor. Devletin burada yapması gereken şey ise terörist bir insana seçilme hakkı vermemek. Bu kadar basit. O zaman zaten her şey çözülmüş olacak. Ama bugüne baktığımız zaman meclisteki insanlar bile Sayın Öcalan diyebiliyor ve açık açık örgüt propagandası yapabiliyorlar. İşte benim de kızdığım nokta bu zaten. Ulan bu adamlar bunu nasıl yapıyor? Bakın bunun örneğine başka hiçbir ülkede denk gelemezsiniz bu arada. Hiçbir ülkede mecliste bir terör propagandası yapılamaz. En azından o ülkenin terör listesine almış olduğu bir örgütün propagandasını mecliste yapamazsın. Ama canım Türkiye'mde maalesef bu da yapılıyor. Sonra da insanlar AK Parti'nin yapmış olduğu bu hukuksuzluğu kabul ediyorlar. Ben burada kabul edilebilir bir şey görmüyorum. Benim burada gördüğüm tek şey ihmal. Çünkü bugün sen bu adam seçildikten sonra bu adamın adaylığını düşürürsün. İnsanlar sana hak verir eyvallah, çünkü bu adam gerçekten de terörist. Yarın bir gün de belki başka bir adama terörist damgası vurursun ve onun da adaylığını düşürürsün, orayı da alırsın. İşte benim karşı olduğum şey de tam olarak bu. Özetle dostlar, dediğim gibi terörist zaten teröristtir. Teröristin eleştirilecek bir yanı yok. Bu adamlar iğrenç insanlar. Ancak devlete gelecek olursak eğer terörist bir insana seçilme hakkı vermesi zaten saçmalık. Daha sonra da hayır kardeşim burayı ben kazandım demesi iyice saçmalık oldu. Benim düşünceme göre bu adamın hiçbir şekilde seçilme hakkı olmamalı ve en kötü ihtimal Van'da tekrardan bir seçim yapılmalı. Seçim sonuçları zaten çok değişmeyecektir fakat aday değişir en azından. Kusura bakmayın yani ben bu adamın terör propagandası yapmasını destekleyecek de değilim. Hani bu adam seçilmiş kalsın ne olacak falan kafasına giremem. Yok öyle bir şey. Bu adam terörist. Bu adamın ne mecliste ne koltukta işi olmaz. Ancak AK Parti'nin yaptığı şey de asla ve asla doğru değil. Burada bir ihmalkarlık söz konusu. Umarım demek istediklerimi anlamışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.